Bir de evde kar aramaya gidersin.
2025 Aile Yılı kapsamında Denizli Yörük ve Efeler Derneğimizle ortaklaşa düzenlemiş olduğumuz bu güzel etkinlikte lise öğrencilerimiz ve yaşlarımızı bir araya getirdik. Derneğimizin bu güzel etkinlikte öğrencilerimize sıkma ayran ikramı, Sayın Valimizin onurlandırmasıyla yaşlarımız keyifli bir gün geçirdiler. Derneğimize bu güzel etkinlik için teşekkür ediyoruz.
İki keklik bir dereden su içer. Dertli de keklik
Ben bile işveli nazlı. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen?
Bizim bugünkü amacımız 2025 yılının aile yılı olması münasebetiyle büyüklerimize, küçüklerimizle beraber buluşturup burada geçmişe yad etmek istedik. Burada etkinliğimiz gerçekten güzel oldu. Sayın Valimizin, Deniz protokolümüzün katılımlarıyla çok güzel bir kaynaşma oldu. Herkes mutlu oldu, biz mutlu olduk. Gençlerimize dokunmak istedik. Öğrencilerimiz gerçekten hizmet etmekten büyüklerimize mutlu oldular. Biz de şunu istedik. Yani biz yani büyüklerimize saygıdan dolayı bunları gençlerimizde hissettirmek istedik. Bir dakika olsun yani kafalarını kaldırıp bizleri seyretmesini istedik. Derdimiz buydu, gayemiz bu. Kültürümüzü yarınlarımıza aktarmak amaçlı örf adetlerimizi, büyüğümüze saygıyı, sevgiyi öğretmek istedik. Bizim bütün amacımız, yapılışımız bugün burada Denizli Efeleri ve Yörükleri Yardımlaşma Derneği Yönetim Kurulu'na ve tüm katılanlara sizin aracılığına teşekkür ederim.
Çekiyorum efendim.
Geçelim mi dayı?